Hadi hocam diyorum. Ben seni takip edeyim. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Aman yavaş hocam, yavaş. Vallahi öyle hocam, öyle sayılır hocam. Neredeyse iki ay oldu hocam ya. Normal değil mi acemi olmamız? Aman suya dikkat edin hocam. Ya.
Zafer Akçay var internette, onu izliyorum. Hep hatalar
Ne diyorsun? Efendim? Yok yok. <laughs> Yok hanım bir şey alışveriş yapmış da bir şey diyordu. Gördün ya hanımı. Ha bunu eve bıraksan falan diyordu da <laughs> onun şansımız yok şu anda. Biz yolumuzu aldık hocam. Bizi kimse durduramaz hayırlısıyla. Vallahi ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Hocam oraya gitme bak. Otobüs arızalanmış, dikkat et. Var var. Bu ablam yavaş gidiyor. Geçelim bunu. Oo, oo. Vallahi hocam ya. <laughs> Vallahi. <laughs> Oo. Vallahi billahi. Kralsın kral. <laughs> Vallahi baba motora benziyor hocam. Yok hocam yok. Hocam devrilse kaldıramazsın ya. Hocam devrilse kaldıramazsın. Nasıl kaldıracaksın onu ya? Yok. Hocam bir de bir de bir de sürücüye daha çok hasar verir. Arkadaşa korna bastı ama selamı almadı. Paşası şu giden su öbür skuterciye. Ya bir tane skuterci var ya, geliyor, geçtim ya. He, kornaya bastım, selam verdi ama anlamadı herhalde. Hocam hocam yani trafikte motor bayağı artıyor Ankara trafiğinde. Yani olsun hocam, elleme ya, olsun ya, çoğalsın ya. Arabalar azalsın, motorlar çoğalsın hocam.
Biri diyor adam
<laughs> Hocam ne yaptı? Döndün mü yoksa?
Ben de diyorum nereye gidiyorsun?
Allah Allah. Dö sağ, sağ, sağ tarafa mı döndünüz? <laughs> Tamam tamam, sorun yok.
Tamam geliyorum.
Acele etme hocam. Panik yok hocam. Beklerim ben burada, sorun yok.
Şeye bakıyorum. Telefona bir ara işte önünde de motor görünce dedim sus ben.
O, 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 o sağ tarafa döndü.
Allah'ım ya.
Sağ tarafa. İnecek mi?
Ne yaptın, gittin mi?
Yok yok, bekliyorum ki ışıklardan sonra bekliyorum sağda. Işıklardan sonra bak hocam. Ha, ışıklara geçtim, ışıklara bak. Sağda bekliyorum.
Ha, tamam.
O hani o gözlemeciler falan vardı, onun yanındayım.
Tamam. Devam et, ben yetişirim.
İyi tamam o zaman.
Evet. İyi hayatım
Ha, yo, güzel güzel. Güzel.
Ben aa nerede seni gördüm sesler al.
Vardır hocam, rahat vardır.
İyi
Ama ama ses cızırtılı geliyor yalnız. Herhalde kopacak gibi sanki.
Şu anda biraz bak bak.
Evet. Çünkü mesafe arttıkça e, cızırtı başlıyor.
Aynen.
Bir de havada rüzgar var. Işıkları geçtin mi hocam?
Çoktan
Hocam burada bir şey var bak. Araba ne olmuş bak. Dikkat et aman. Ha, ara, ara, araba araba durmuş herhalde, kurta çekici gelmiş, çekecek. He, sorun değil, ben sen gel. Gideyim Tulumtaş'a doğru. Tamam. Yani e, hedef Tulumtaş. Tamam. Ben yavaş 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 giderim hocam, sorun yok. Şimdi gelirsiniz gelirsiniz. Güzel ama çatırtı çuturtu var yalnız. Var. Yok şey yapmış hocam. Çekici gelmiş. Çekici alıp götürecek. A, a, araba arızalanmış. He. Araba arızalanmış. Daha yeşil yanmadı mı hocam? Ses gidiyor, kesilecek. Geçtin mi? İyi hadi. Ha, tamam. Ha, öbür ışıklara yaklaştım hocam.
Geliyorum şu anda yetmiş.
Tamam, sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Acele etme, acele etme. Panik yok. Panik yok. No problem.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Sevgili takipçilerim, uzun bir aradan sonra neredeyse iki ay oldu herhalde binmeyeli. İki ay sonra ancak motora binebildik Allah'a çok şükür. Ramazan ayıydı, havalar soğudu, kar yağdı, yağmur yağdı, şu oldu, bu oldu derken e, Ankara dışı seyahatlerimiz falan oldu arkadaşlar. E, iki aydır binmeye nasip olmadı. Bugün havada güzel. E, Zafer arkadaşımla e, binelim diye karar verdik ve biniyoruz. O da arkamdan geliyor zaten kendisi de. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bir hayalin peşinden kanalı, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyifler iyidir. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin arkadaşlar. Yollarınız, bahtlarınız açık olsun her daim. Yine İncek bulvarına çıktık arkadaşlar. Şehit Savcı Mehmet Kiraz bulvarındayız. Gölbaşı ilçesi Tulumtaş mahallesine doğru bir Zafer arkadaşımla gidelim diye karar verdik. Çünkü iki aydır falan uzun zamandır motora binemedik. Zafer arkadaşım biliyorsunuz bir kaza geçirdi. Motoru yatırdı. Sol ayağında bir çatlak oldu. Çünkü ayağında korumalı botu yoktu Zafer arkadaşımın. Normal ayakkabı giymişti ayağına. Öyle bir sıkıntı oldu. O da daha yeni yeni kendini toparladı. Şimdi gerçi korumalı botu aldı ayağına. Sıkıntı yok Allah'a şükür. Biraz kendine geldi. Hastaneye gitmiş, röntgen falan çek, çektirmiş ve röntgende de çatlağın iyileştiğini söylemiş doktorlar. Ve bugün de bir binelim diye karar verdik Zafer arkadaşımla. Motora biniyoruz arkadaşlar. Havada güzel, rüzgarlı. Bugün Ankara saat on beş ile on sekiz arası yağmurlu gösteriyor mu? Yağ mı yağmaz mı bilmiyorum. Havada bulanık arkadaşlar. Biraz da yağmur sıcağı var sanki, kızdırıyor gibi bir durum söz konusu. Yağsa da döner gideriz arkadaşlar. Problem değil. Sıkıntı yok. Ben iyiyim arkadaşlar. Allah'a çok şükür. Bir problemimiz, sağlık problemimiz, bir huzur, mutluluk problemimiz yok. Hayatımıza devam ediyoruz. Hobilerimize devam ediyoruz. Yani kendimizi mutlu etmek için değişik hobiler, alternatif hobiler ee, buluyoruz arkadaşlar. Kendi çapımızda. İşte motora binmek de o hobilerimizden bir tanesi arkadaşlar. Yani biliyorsunuz, yani hobi amaçlı biniyoruz motora. Herhangi bir ticari amacımız yok. Daha önceki videolarımda dediğim gibi iş yerimin orada bir Bina, iş yerinin binasında bir otopark olmadığı için sokağa bırakma, bırakıyoruz araçlarımızı. O yüzden işime motorla gidip gelme şansım olmuyor açıkçası. Çünkü korkuyorum. Çünkü bunlar da biliyorsunuz zorunlu trafik sigortası var. Kask olmadığı için. Yani bir alsa gitse e, bu motor nasıl, ne yapacağız? Yani çöp atmış gibi olacağız. Bulma şansımız da olmayacak. Veya bulsak da bulsak da ya, motora hasar verecekler, parçalayacaklar hırsızlar. O yüzden e, motorumla işe gidip gelmiyorum. Yoksa git, gidip gelmek istiyorum. Ankara'da Allah'a şükür motorculuk artıyor. Motora binenler, skutura binenler, özellikle bayan kardeşlerimden bayağı tercih eden var arkadaşlar. E, biniyorlar. Görüyorum trafikte. Yani benim iş yerimde otopark olmadığı için açıkçası ben e, binemiyorum. Yani bilmiyorum, işe gidip gelirken kullanmıyorum. Böyle fırsat buldukça, hava iyi oldukça hobi amaçlı e, biz Zafer arkadaşımla müsaade oldukça beraber biniyoruz. Bu motorun, motor sürmenin zevkini, tadını e, çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Yani bizim düşüncemiz tarzında e, zevkli bir iş arkadaşlar. Yani düşünen kardeşlerime de tavsiye ederim e, skuter almayı. E, yani skuter demek arkadaşlar, çünkü otomatik vites olduğu için vites olayı yok. Rampada geri kaçırma olayı yok. Fren ve gaz var sadece. Başka bir şey yok. O yüzden kullanımı çok rahat. Yani genç kardeşlerim de rahat. Yani bisiklet süren bir insan e, böyle bir tecrübe sürdükten, edindikten sonra rahatça kullanabilir. Bayan kardeşlerim rahat kullanabilir. Ben Ankara trafiğinde görüyorum. Baya bayan kardeşlerim, e, sürücüler, motor, skuter sürücüleri artıyor, ço- çoğalıyor. Yani, yani düşünen kardeşlerim varsa, bu benim videomu izleyen kardeşlerimden arkadaşlar, e, yani düşünebilir. Hakikaten çok güzel bir mutluluk. İnsana huzur veriyor. İnsana bir ahenk veriyor. Ayrı bir dünyalardasın. Bak Sefer arkadaşım gidiyor arkadaşlar, <laughs> gördünüz motorunu. Yani o daha önceki videoda çekmiştim, bu kaza yaptığını göstermiştim. Şu anda çok şükür iyi. Ayağında bir sıkıntı kalmadı. Çok üzerine basmazsa ayağının pek ağrıma durumu olmuyor. Burası Gölbaşı ilçesi Tulumtaş Mahallesi yolu arkadaşlar. Yani eskiden Tulumtaş köyüydü. Şimdi tabii büyük şehir olunca Ankara mahalle mahalle oldu. Tulumtaş Mahallesi, Ankara Gölbaşı ilçesi Tulumtaş Mahallesi arkadaşlar.
Bahar mevsimi arkadaşlar görüyorsunuz, her taraf yemyeşil. Harika bir doğa güzelliği var. Ekili arazilerde, tarlalarda ekinler büyümüş maşallah. Yağmur güzel yağdı son günlerde Ankara'mıza. Ee, boyları büyümüş arkadaşlar. Çok şükür. Biliyorsun Haziran gün dönümünü, dön, yirmi bir Haziran'da herhalde gün dönümü oluyor. yirmi bir Haziran'a kadar bu yeşillik, doğa güzelliği devam eder. yirmi birinden sonra e, ne yapar? E, artık o e, yeşillik solmaya başlar. Hocam buradan mı duralım?
Dondurma.
Ha. Dondurma ha. Ha. Yani sezonu açalım diyorsun hocam.
Ee, dereceymiş burada.
Dondurma sezonu. Oo, çok sıcak. Ama ama yo yo kızdırıyor, yirmi vardır.
İnanmıyorum ama yine
Ama hava yağmur sıcağı var yalnız.
değil mi?
Hocam hocam şuraya gelsene, şuraya gel, şuraya. Hocam buraya gel. O ya, yağmur sıcağından dolayı nem.
Evet.
Hocam gel. Oo, oo toza bak, toza. Heh. Ya görüyor musun hocam ya? Çok kötü, çok kötü ya hocam ya.
İlerleyebilir misin?
Yeter mi hocam? Tamam, güzel. Vallahi hocam burada uzun süre kalırsak bu tozu yeriz, sana size söyleyeyim.
Artık ne yapalım?
Olur hocam, olur. Gayet normaldir.
Aynen. İnşallah çeşit var.
Ha, K N T bu iyi bir markadır hocam. Bu camın K N T iyi bir markadır K N T.
Nasıl?
K N T markası iyi bir markadır diyorum.
İyi mi?
Tabii tabii güzel.
Ee, şey yaptım.
Bu bütün ekipmanlar satar bu firma.
Bu buna olmadığı için, kısa geldiği için bunu buna birleştirdim. Bu da zedeliyordu, ses yapıyordu.
Ha.
Buna koydum.
Yok, güzel olmuş.
Tekrar biraz kaldırdım.
Peki yukarı daha yükselemedi mi? Yükselemedi değil mi?
Bayağı yüksek ya.
Yok yok şunu diyorum yani, buna değmemesi için diyorum.
Yükselttim zaten. Başta değiyordu, çizdim.
Hocam hocam sağ, sağlam zaten bunda bir şey olmaz ki.
Sağlam sağlam mı? Gevşe diyor, korkuyorum.
Yok canım, gevşemez.
Şuraya yaptım. Kamera. Şak oturuyor.
Öyle mi? O çok güzel.
Şöyle.
Aman düşmez değil mi hocam?
Bak şöyle yaptım. Düşmez herhalde şimdi.
<laughs>
Zaten ondan düştüm ben. Düş, düşer mi?
Yok hocam, çok sağlama bağlamışsınız.
Yok. Vidayı buna bağladım.
Yani düşeceğini zannetmiyorum.
Ya.
Çok sağlam bağlamışsınız.
İyi oldu değil mi?
Yok güzel güzel. Hayırlı olsun, güle güle kullanın.
Evet.
Yok güzelmiş hocam. Çok da sağlam, baksana hiç oynamıyor.
Motoru dün yıkadım.
Ciddi nasıl hocam?
Motoru.
Ben de yıkayacağım da nasıl, nasıl yıkadım?
Şey yapıyorsun. Deter, kovaya deterjanlı iyice dolduruyorsun süngerle.
Tamam.
İyice bir deterjanlıyor.
Ha süngerle, sünger.
Her tarafı bekliyorsun biraz.
Tamam. Tamam.
beş altı dakika bekliyorsun. Ondan sonra tazikli suyla.
Bu kadar.